Kabul edilmişim ben. Merhabalar, Elmas Pişkin ben. otuz bir yaşındayım, İzmirliyim. Gurur duyuyorum İzmirli olduğum için ve İzmir'i temsil edeceğim için. Fotomodellik yapıyorum, pilates eğitmenliği yapıyorum. Ayrıca oyunculukla ilgileniyorum. Boş zamanlarımda resim yapmayı seviyorum. Kedilerimle vakit geçirmeyi seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Benim için ya hep ya hiç, hiçbir şeyin ortası yoktur. Bir şey ya vardır ya da yoktur. Bu yarışmada da aynı şekilde ya olacak ya da olmayacak, ikisinden biri. Bu yarışmayı neden kazanmak istiyorum? Çünkü e, stilimle, tarzımla iyi olduğumu bütün Türkiye'nin görmesini istiyorum. Tahammül edemediğim insan türü gereksiz özgüvenli insanlar. Çok fazla boş konuşurlar, sevmem. Ben bana yakışanı giymem, giydiğim her şeyi kendime yakıştırırım.